Oğlum canım çok sıkılıyor ya. Yapacak hiçbir şey de yok.
Oğlum gidelim arabayla gezelim diyorum size.
Bence güzelce mangal yapmaya gidelim.
Ya ne mangalı Kerem komiser, her hafta mangal mı olur? Hı? O da ne?
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Bu ses ne böyle ya? Bu nereden çıktı?
Kerem fakir durun durun yaklaşmayın yaklaşmayın.
Oğlum bu ne böyle ya? Bu kocaman klozet nereden düştü?
Fakir tut bakalım tut, kaldırmaya çalışalım şunu tut.
Geç Kerem komiser geç. bir, iki, üç. Hı! Oğlum çok ağır bu. Hı! Yok yok kaldıramıyorum.
Aa, elektrik çarpıyor fakir, kaç kaç, bu ne böyle? Hayatımda böyle saçma bir şey görmedim ya. Ne oluyor bu şehirde, ne oluyor?
Hı? Ne oluyor bu klozette, ne oluyor? Büyümeye başladı, ne oluyor? İmdat, yardım edin.
Ha, fakir kaçın kaçın, geliyor, kaçın kaçın. Anneciğim zengin fakir saklanın saklanın.
Bu ne böyle ya? Bu ne böyle?
Kerem komiser, Kerem komiser kaçalım buradan.
Zengin fakir sessiz olun sessiz olun, duyacak şimdi bizi, duyacak.
Bu ne böyle? Bu ne böyle? Ben hayatımda bu kadar iğrenç bir şey görmedim.
Aa, işte buradasın.
Eee yeter artık be yeter. Senin gibi klozetten korkacağımızı mı sandın? Gel buraya. Kaldır ellerini. Karşında Kerem komiser var. Al sana. Eee hiçbir şey olmadı. Nasıl ya? Hiçbir şey olmuyor. Eee madem sen ellerini kaldıramıyorsun. Bak ben kaldırdım. Bak zararsızım. Aa.
Ha, Kerem komiser iyi misin?
Ne yaptın oğlum Kerem komisere, ne yaptın?
Aa zengin fakir kaçın kaçın.
Kerem komiser kalk gidelim şuradan, kalk.
Aa zengin fakir hakkınızı helal edin. Aa. Ha? Benim bir şeyim yok. Zengin fakir kaçın kaçın.
Oha, Kerem komiser isabet etmemiş.
Korkunç tuvalet. Seninle şimdi değil sonra hesaplaşacağız ama. Bekle sen bekle. Oğlum sana neler yapacağım neler. Arkadaşlar gitme vaktimiz geldi. Kaçın arkadaşlar kaçın.
<laughs>
Koşun arkadaşlar koşun koşun. Geliyor geliyor, şurada araba var.
Kerem komiser acilen şu arabayı almamız lazım, çabuk.
Atlayın arkadaşlar arabaya, atlayın çabuk çabuk.
Hey ben Kerem komiser, arabana el koyuyorum, istiyorsan sen de gel.
He, dalga mı geçiyor? Ben neyle gezeceğim?
Oğlum manyak mısın? Şehri yok ediyorlar, atla şu arabaya.
Kerem komiser geliyor geliyor, bas hadi bas.
Ne? Şehrimi yok ediyorlar. Kim yok ediyor?
Arkadaşım atla şu arabaya, atla.
Tamam, iki dakika bekleyin. Para çekiyoruz değil mi burada? Şu paramı alıp geleceğim işte.
Kerem komiser hadi geliyor geliyor. Yakalayacak bizi, yakalayacak.
Arkadaşım bak üçe kadar sayıyorum. Geliyorsan gel, yoksa biz gidiyoruz.
Bu bankamatikten paramı almadan şuradan şuraya gitmem.
Vallahi benden günah gitti, seni çok bekledik. Biz kaçıyoruz artık.
Lan yürüyün gidin lan, arabaya zarar gelirse parasını alırım ha.
Kerem komiser bas gaza geldi.
Lan yavaş sür yavaş, çarpacaksın arabayı, çarpacaksın. Utanmaza bak, sanki babasının arabası nasıl kullanıyor. Ulan o arabada ufak bir çizik olsun, ben sana yapacağımı biliyorum Kerem. Neymiş efendim, şehre korkunç yaratıklar saldırıyormuş, Allah Allah, inandık biz de. He anneciğim. Ulan ne oluyor lan burada, bu sesler ne? Nesin lan sen böyle, kafaya bak kafaya şunun. Böyle hareketlerle beni korkutamazsın. Kendini deliye vurma, ben korkmam oğlum senden, korkmam.
Ay ay tövbe bismillah, bu ne böyle be, ne kadar çirkin. Aa, bırak beni bırak.
<laughs> Bu şehri başınıza yıkacağım, başınıza. Neredesiniz insanlar, ortaya çıkın. Kimse benim karşımda duramaz, kimse. <laughs> Şehri ele geçirdim. Artık bu şehir benim. Zengin, fakir, Kerem komiser artık yoksunuz. <laughs> He? Arabam değil mi o? Arabama ne olmuş böyle? Arabama ne olmuş? Ben bu arabayı yeni almıştım. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Benim güzel arabam. Daha borcunu ödemedim. Allah'ım ben ne yapacağım? İtfaiye yok mu? Polis yok mu? Biri yardım etsin. Kim yaptı bunu arabama? Kim yaptı? Ee, ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Arkadaşlar kaç saat oldu durduramadık şu tuvaleti. Şehrimizi yakıp yıktı.
Ne yapacağız Kerem komiser, ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Teslim olacağız. O bizden güçlü.
Hayır, ölsem de teslim olmam. Şehri ona vermem, hayatta vermem.
Kerem komiser galiba sonumuz geldi.
Arkadaşlar lütfen bizi destekleyin. Videoyu beğenip kanala abone olun, bize moral olsun.
Evet arkadaşlar, yoksa teslim olacağız galiba.
İşte o iğrenç yaratık yeniden geliyor.
Kerem komiser şunun büyüklüğüne bak, bunu nasıl durduracağız, nasıl?
Aklımda bir plan var arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açtıysanız biz de bunu durduracağız. Yürü zengin, gidiyoruz.
Ha, Kerem komiser saçmalama, durduramayız biz onu.
Durduracağız. Bu yaptıklarının bedelini ödeteceğiz ona. Fakir sen burada kal. Zengin sen de benimle gel.
Kerem komiser emin misin bu plandan, emin misin?
Hiç olmadığım kadar eminim. Sıkı tutun zengin. Başlıyoruz.
Yapacak bir şey yok, bunu yapmak zorundayız. Hadi başlayalım.
He? Ne oluyor lan? Bu sesler ne? Ne oluyor?
İşte buradayız iğrenç yaratık. Gel ve yakala bizi hadi.
Ee, neredesin lan? Gel buraya gel, çizeceğim seni, çizeceğim.
Kerem yavaş yavaş, midem bulanıyor, yavaş.
Dur sana lan olduğun yerde dur dur sana diyorum, dur olduğun yerde dur.
Fakir hazır mısın? Fakir sıra sana geliyor, hazır mısın?
Hazırım Kerem komiser, yerimde bekliyorum, biraz daha buraya gelin.
Zengin sıkı tutun, sıkı tutun, başlıyoruz.
Kerem seni paramparça yapacağım, paramparça gel buraya.
Kerem komiser başım döndü, başım döndü, dönmeyi bırak artık, bırak artık.
Sıkı tutun, gidiyoruz.
Korkak nereye kaçıyorsun, gelsene.
Birazdan ölmeye hazır ol iğrenç yaratık.
Fakir hazır mısın? Başlıyoruz.
Sizin ben şimdi var ya, gel buraya gel.
Kerem komiser beni görüyorsunuz, buraya doğru gelin.
Korkaklığı bırak, hadi başlayalım.
Madem öyle hazır ol, geliyorum. Burada hep ara gaz Hakan.
Gel bakalım gel, bekliyorum.
Şimdi burayı alırsın. Alırsın Hakan.
Kerem komiser sola kır, sola kır.
Hı, işte başardım fakir, sen de.
Korkak yine kaçtın benden, gelsene yüzleş benimle.
Bekle sen bekle, seninle ben değil fakir yüzleşecek. üç, iki, bir.
Fakir şimdi.
Sonun geldi iğrenç yaratık. Geliyorum. Hı, aa ayağım.
He, ne oluyor lan?
Fakir bitir şunun işini.
İşte şimdi işin bitti.
He, hayır.
Oh be, işte başardım.
Ha, fakir, fakir başardı mı?
Fakir nereye gitti? Fakir neredesin? İyi misin fakir? Hayır fakir de yok. Bizi kurtarmak için kendi canını feda etti fakir. Neredesin?
Kerem komiser olamaz. Galiba fakiri kaybettik. Fakir kardeşim.
Ya ne diyorsunuz be, buradayım ben. Şu üstümün başının haline bak.
Ha, fakir iyisin sen. Bu üstünün başının haline <laughs> çok komik gözüküyorsun.
Gülmeyin be gülmeyin, Allah Allah, bütün pislikler bana geldi ya. Lan şehri kurtaracağız diye ne hallere düştük be.
Helal olsun sana fakir ya. Senin sayende kurtardık valla.
Kerem komiser beni buraya çağırdı. Ulan bu kocaman tuvalet nereden çıktı? Kerem komiser bunu mu çekeceğiz efendim?
Evet İsmail evet, çek şunu götür at hurdalığa.
Aynen öyle, bir daha görmeyelim şunu.
Emredersiniz efendim, hemen çekiyorum. Ulan bunu kim yapmış böyle kocaman tuvaletle ne yapacaksınız be?
Arkadaşlar bu koca tuvalet kimin ya? Tepegöz'ün tuvaleti mi?
Oha harbiden kocaman.
Babacım ne oluyor burada? Çocuklar yaklaşmayın yaklaşmayın. Abicim çeksen de şunu artık götür ya, Allah Allah.
Tamam taktım ucunu, şimdi götürebilirim.
İsmail direkt hurdalığa götürün bunu, orada da parçalattırın güzelce.
Babacım durun ya durun, götürmeyin babacım. Bu klozeti bir daha nerede bulacağız? Kocaman klozet, bizim eve alalım, bizim eve alalım.
Ana harbiden klozeti götürüyor. Ulan bu çok saçma ya. Çok saçma. Nereye götürüyorsun abi?
Ya babacım burada ne oldu? Bu kocaman klozet nereden çıktı ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor burada? Boş verin çocuklar, boş verin.
Fakir abi tuvaletin içine mi düştü? Bu üstünün başının haline?
<laughs> Aynen öyle, bebek de göz tuvalete düştü.
Ya susun ya susun. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olup çok güzel yorumlar atın.
Aynen öyle arkadaşlar, biz de hepinize kalp atacağız.
Bu arada bildirimleri açmayı sakın unutmayın, yoksa yorumlarınız gözükmüyor.
Evet arkadaşlar, kalp almak isteyen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açması gerekiyor. Bir de çok güzel yorumlar atması gerekiyor.
Vay be, hepimiz asker olduk arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok, şehrimizi korumamız lazım.
Aynen öyle, ben bile polisliği bıraktım, asker oldum.
Bu skibidi tuvaletle kamera kafa birlik olmuş galiba, öyle diyorlar.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Hiçbir şey olmaz, hepsi gelsin. Biz hepsinin icabına bakarız.
Hedefler önümde, onları görüyorum.
Herkes yerlerine alsın. Başlıyoruz.
Yok neymiş, onlar birlik olmuşlar da bize saldıracaklarmış.
Kanka öyle diyorsun da biz yine tedbirli olalım, ne olur ne olmaz.
Aynen öyle, bunlar çok tehlikeli ya, çok tehlikeli.
Ya saçmalamayın oğlum, biz özel timiz, kimse bize bir şey yapamaz. Bizim sayemizde bütün şehir evinde güvende oturuyor.
Biz olmasak vallahi ne yaparlardı hiç bilmiyorum.
Etraflar sarıldı. Herkes hazır mı? Başlıyoruz.
Ben yerimdeyim, başlayalım.
Biz de hazırız, başlayabiliriz.
O zaman eğlence başlasın.
Ha, ne oluyor bu sesler ne, ne oluyor?
Arkadaşlar saklanın, baskın yedik.
Bebek asker koyu bizi kardeşim, koyu.
Etrafımız sarıldı, her yerde bunlar.
Asker çocuklar, işiniz bitti. Alın size, alın.
Önce şu tankı patlatalım, ateş. Saldırın, saldırın.
Hayır, çok güçlüler, çok güçlüler.
Tuvalet ilerle, sıkıştırdık onları.
Bebek de göz gel kanka gel, saklanın burada, saklanın.
Aa, arkadaşlar ben vuruldum. Ayda kanka iyi misin, kanka iyi misin?
Yürüyün arkadaşlar, bir an önce buradan çıkmamız lazım.
Kaçacak bir yeriniz kalmadı. Bırakın silahları, bu bir emirdir. Ee, hayır, gebertin hepsini, gebertin.
Arkadaşlar ben sizi koruyorum, kaçın buradan, kaçın. Bebek de bebek, hayır kanka sen gelme, hiçbir yere gitmiyoruz, hiçbir yere.
Hadi arkadaşlar birçoğunu temizledik, kaçalım buradan. Gelin arkadaşlar, gelin, koşun koşun gelin.
Arkadaşlar koşun, geliyorum ben, geliyorum. Arda hadi kanka koş sen de, koş sen de koş.
Ah kolum çok acıyor.
Ya Arda gelmiyor, Arda nerede?
Bebek asker geliyor, Arda'yla orada.
Arda hadi kardeşim, hadi yapabilirsin.
Tutun şunları, kaçıyorlar, tutun. Yakalayın hepsini, yakalayın.
Hiçbir yere kaçamayacaksınız.
Arabaya doğru kaçıyorlar.
Arda hadi kanka gel sen de, Arda koş.
Ah kolum, geliyorum.
İşte geliyor, hadi Arda, hadi kardeşim.
Geldim arkadaşlar, geldim.
İşte Arda da geldi, bas bebek de göz bas.
Sıkı tutunun arkadaşlar, gidiyorum, sıkı tutunun.
Ah kolum, bas kanka bas.
Oh be, kurtulduk.
Yürüyün arkadaşlar, acil plan yapmalıyız.
Ben onlara yapacağımı biliyorum. Beklesin onlar, beklesin.
Hayır, başaramadık. Hepsi kaçtı. Şimdi ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağımızı ama gidelim bari. Tanklara el koyalım. Bunlar işimize yarayabilir.
Gidin bütün tankları ele geçirin.
Tanklarla şehrin kontrolünü sağlayabiliriz. Atlayın.
Daha hiçbir şey bitmedi. Yeni başlıyoruz. Yürüyün gidelim.
Şimdi sıra karakolda. Karakola gidelim. Orayı da ele geçireceğiz.
Yürüyün hadi yürüyün. Artık bitirelim şu işi.
Arkadaşlar daha devam edeyim mi? Nereye kadar gideceğim?
Sür bebek deme göz sür, şuradaki harabeye sür.
Aynen öyle, şurada dur, bizi burada bulamazlar. Tamam arkadaşlar, burada duruyorum o zaman bak.
Ah kolum. Ah arkadaşlar yardım edin.
Hadi arkadaşlar hadi çabuk içeriye girin çabuk.
Ah arkadaşlar ben yatıyorum. Çok kötüyüm arkadaşlar, çok kötüyüm.
Eyvah arkadaşlar, Arda'nın durumu çok kötü. Arda, Arda kanka iyi misin Arda, iyi misin?
Aa, yardım edin, ambulans falan çağırın. İyi de telsizleri dinliyorlar. Ambulans çağıramayız.
Ne yapacağız ya, Arda'nın durumu çok kötü, ne yapacağız?
Ah arkadaşlar şehrimizi kurtarın.
Sen merak etme kardeşim, kurtaracağız kurtaracağız.
Hakkınızı helal edin. Sizleri çok seviyorum.
Arda hayırdır? Arda sakın uyuma oğlum, uyuma.
Ayda dostum, kardeşim.
Aa babacım bak, harabede birileri var. Ne yapıyorlar ki bunlar burada?
Ulan kesin yine serseriler geldi. Bekle şunları kovalım şuradan, kovalım şunları. Gelin bakalım buraya, gelin gelin. İçeri ne atıyorsunuz? Ben size yapacağım biliyorum şimdi. Gelin bakalım buraya. Ne oluyor lan burada he? Selamünaleyküm komutanım. Komutanım bunu kim yaptı? Çekilin çekilin, ben onu iyi ederim, çekilin. Komutanım beni duyuyor musunuz?
Yok duymaz çiftçi abi, bilinci gitti.
Çiftçi abi hadi sen bir şeyler biliyorsundur, iyi et onu.
Ben doktor değilim, nereden bileyim, ambulans çağırdınız mı?
Hayır çağıramayız, sinyalleri izliyorlar. Ah yardım edin.
Aha sesler geliyor, hala kurtarabiliriz onu, merak etmeyin.
Arkadaşlar Arda'yı kurtarıp bu iğrenç yaratıklardan intikam almamız için videoyu beğenip kanala abone olun çabuk çabuk.
Aynen öyle arkadaşlar, siz bize destek olun, biz de intikamımızı alacağız.
Her yere bakın, kimse girip çıkmasın.
Buralar temiz. Karakol artık bize ait. Sen dikkatli ol, bunlar bir şey yapmasın.
Yok yok hiçbir şey yapmayın, lütfen bize bir şey yapmayın.
Bir şey yapmayı aklınızdan bile geçirmeyin. Bu iş beklediğimden de kolay oldu.
O Kerem denilen kişi nerede?
Odayı kilitlenmiş, giremiyoruz, dikkatli olun.
Kerem karakolu ele geçirdiler, ne yapacağız aşkım?
Bilmiyorum Aslı, bilmiyorum.
Daha fazla duramayız, birazdan buraya da girecek bunlar, girecek buraya da.
Ha, ne oluyor?
Merhaba, biz geldik.
Defolun gidin odamdan, ne istiyorsunuz bizden?
Kerem bir şeyler yap.
Ben size şimdi gösteririm.
O kadar kolay değil.
Aa, görüşeceğiz sizinle, görüşeceğiz.
Hayır ne yapıyorsunuz siz?
Oh elim.
Bir daha sakın ters bir hareket yapma Kerem.
Sen de öyle Aslı polis, sakın. Yoksa hiç acımam. Yürü Kerem yürü, düş önüme, gidiyoruz.
Aa, durun tamam geliyorum, durun.
<laughs> Kerem ne Yapacağız?
İşte bu kadar basit, yürü gidelim biz de.
Yürü kız Aslı, sakın ters bir hareket yapma.
Aa, bak bak kimler geliyor, ne oldu lan, kaçamadınız mı?
Yürü hadi yürü, geç şöyle geç. Bunlara ne oldu böyle?
Ne olur ne olmaz diye bayılttım.
Bu yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Arkadaşlar herkes yerinde mi? Ben yerimdeyim kardeşim.
Ben de hazırım, işaret verin indireyim. Şu an hepsini görebiliyorum. İşaret verdiğiniz an bunu indireceğim.
Ben de hazırım. Arda kanka sen de hazır mısın?
Ah kolum. Hazırım arkadaşlar, hazırım. Operasyon başlasın.
Ah elim. Aslı, Aslı iyi misin aşkım?
Tamam, karakol artık bizim. Önce askerleri, sonra polisleri yendik. Tüm güvenlik güçleri artık bizim.
Sonunda başardık. Kamera kafa, hoparlör kafası gibi tuvaletler birlik oldu.
Ve istediğimizi aldık.
Bakın hata yapıyorsunuz. Bırakın bizi, çok kötü olur.
Kes sesini, biraz daha konuşursan sana acımayacağım.
Arkadaşlar Kerem komiseri çıkarttılar. Şuna bakın neler yapmışlar. Yürüyün arkadaşlar, operasyon başlasın. Gelin buraya.
Ha, dikkat edin, saldırı var, saldırı var.
Uyarmıştım sizi, çocuklar geldi.
İşte oradalar, saldırın.
Şimdi işiniz bitti, gelin buraya pislik herifler, alın size.
Ah, hayır, etrafımız sarıldı.
Yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Çekilin arkadaşlar, sıra bende, geliyorum.
İşte bu kadar, işiniz bitti.
Ha, çocuklar başardınız.
Hepsi öldü mü? Hepsi öldü mü?
Bebek asker, bebek polis, başardınız oğlum, başardınız, kurtardınız şehrimizi. Başardık babacığım, hepsi öldü mü? Başka etrafta kaldı mı hiç?
Tamam arkadaşlar, burası da temiz.
Vay be, helal olsun çocuklar.
Şehrimize bunu yapanların cezasını verin.
Merak etme Aslı, kalanların hepsinin cezasını vereceğim. Evet arkadaşlar, herkes hazır mı?
Hazırız Kerem komiser, bitirelim şu işi.
Kolum kolum hala acıyor. Şunların cezasını verelim artık.
Şunlara bak, ihanet ettiler bir de, şunlara bak.
Babacım indiriyor muyuz?
O zaman herkes hazırsa çocuklar hazır olun. üç, iki, bir, bitirin işlerini.
Siz bunu hak ettiniz.
İşte bitti, kurtulduk hepsinden.
Oh be, hak ettiklerini buldular.
Arkadaşlar güzel savaştık mı? Yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.